Merhaba arkadaşlar. Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Bu videomda mantı hamuru yoğuruyoruz arkadaşlar.
4 su bardağı unumu kabımın içerisine aldım. Şöyle ortasını açıyorum. Ve 2 adet yumurtayı ortasına döküyorum. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 su bardağı soğuk su. Bunu da ilave ediyorum. Hamurumu güzelce yavaş yavaş yoğuruyorum. Hamurumuz sert bir hamur olacak arkadaşlar. Hamurum toparlanıncaya kadar yoğuracağım. Hamurumu toparlanıncaya kadar güzelce yoğurdum. Mantımın tarifini ayrıntılı bir şekilde kanalımda var. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Bu şekilde. Hamurumuzun sertliği çok fazla yumuşak olmayacak, çok sert olmayacak. Şöyle bastırıyorum. Bu sertlikte şöyle. Şimdi hamurumu 15 dakika dinlendirip hemen açmaya başlayacağım. Hamurumuzun katılığı şöyle, çok sert değil, çok da yumuşak değil. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.